Evet çocuklar, bugün birlikte 8. üniteyi işleyeceğiz. Ünitemizin ismi My Clothes. Evet, clothes kelimesi kıyafet, giysi demek. S takısı alarak çoğul hale getirilmiş kıyafetler. My clothes dediğimizde ise benim kıyafetlerim demiş oluyoruz. Bizim bu ünitede neler öğrenmemiz gerekiyor, neler yapmamız gerekiyor? Hava durumunu tanımlayabilmemiz gerekiyor. Weather, hava, hava durumu. Evet, bunu tanımlayabilmemiz gerekiyor. Hava durumunu tanımlarken de temel ihtiyaçlarımızı ifade etmeyi de biraz öğreneceğiz. Evet, basit isteklerde bulunmayı yine öğrenebileceğiz. Birinden bir şey isterken neler söyleyebiliriz? Bunlara biraz bakacağız. Evet, mevsimleri adlandırmayı yine bu ünitede öğreneceğiz. İlk olarak bir dinleme alıştırması var. Bunu şimdi dinletmeyeceğim. Ben size söyleyeceğim. Bakıyoruz birlikte. Hat, umbrella, coat, trousers, skirt, jacket, dress, socks. Evet, jacket yani zaten Türkçe'ye de oldukça benziyor. Ceket. Tabi illa ceket dediğimizde böyle bir prens ceketi gibi olmasına gerek yok. Normal deri ceketlerde de yine jacket diyebiliyoruz. Dress dediğimizde de yine bu tarz bir elbise olmak zorunda değil. Normal elbiselerde biz yine dress kullanabiliyoruz. Üçüncü resmimize bakalım. Shirt, t-shirt, boots, shoes. Evet. Şimdi burada yine dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. Normalde bir tane ayakkabı gösteriyor gördüğünüz gibi ve biz shoe, ayakkabıya shoe diyoruz. Fakat ayakkabılarım vesaire gibi şeylerde neden hep shoes kullanıyoruz veya boots neden hep S takısıyla söylüyoruz? Çünkü çift. Aynı şeyden iki tane giymek durumundayız. Bu yüzden bu iki ifade S takısıyla kullanılıyor. Aynı şekilde trousers'ta da bakın iki tane yani trousers bir pantolon fakat iki eş parçası olduğu için bunda da yine S takısı kullanıyoruz. Devam edelim. Evet, şimdi bir etkinliğimiz var. Dinleme etkinliği. Ben size öncelikle bunu dinleteceğim. Daha sonra da cevaplarını söyleyeceğim. Sizden ricam önce siz dinleyin, kendiniz cevabını bulmaya çalışın, durdurun. Daha sonra cevabını dinleyebilirsiniz. Evet, hazırsanız başlıyoruz.
Page 109. 2. Listen and tick the correct picture.
Hello, I am Woodleg Joe. I am a pirate. Can you find me? I have a black hat. My jacket is purple and my scarf is blue. My shirt? It is red.
Evet, şimdi dinleme alıştırmamız bitti. Neler söyledi? Adını söyledi ve bir korsan olduğunu söyledi. Daha sonra I have a black hat. Hat neydi? Şapka. Siyah bir şapkam var dedi. Evet, güzel. Burada da bir siyah şapka var. Bu da olabilir. Daha sonra my jacket is purple. Bakıyoruz ceketlerine. Yine şu ikisinde de purple olduğunu görüyoruz. Artık bu şıkkı eledik. Yani bu resim gitti. Tekrar devam ediyoruz. My scarf is blue. Scarf yani atkı veya şal olarak kullanılıyor ama burada atkı. My scarf is blue dediğine göre geriye tek bir seçeneğimiz kalıyor. Tek bir resmimiz kalıyor. Ve son olarak da my shirt, gömleğim kırmızı demiş. Red demiş. O yüzden cevabımız bu. Devam ediyorum. Write true or false. Evet, true neydi? Doğru. False neydi? Yanlış. Write ne demek? Yazmak. Evet, tabii ki bu yuvarlaklara T ya da F yazmamız yeter. Yan tarafta bir resim görüyoruz. Bir çocuk görüyoruz. Her t-shirt is blue. Evet, onun tişörtü blue. Yani mavi diyor. Is it true or false? Doğru mu yanlış mı? Yes, it is false. Because her t-shirt is yellow. Onun tişörtü sarı. She has red shoes. O kırmızı ayakkabılara sahip. Bakıyoruz. Evet, doğru. Ne yazmamız gerekiyor? T. Sahip olmak. Have. Burada he, she, it de biz have fiilini has olarak kullanıyoruz. O kırmızı ayakkabılara sahip demiş olduk.
Her hat is green. Onun şapkası green, yeşil. No, it's not green. It's orange. Onun şapkası turuncu. Yani bu durumda buraya da ne yazmam gerekiyor? False. F. Evet. Her shorts are blue. Bakıyoruz. Onun şortu blue, mavi. That's true. Doğru. Buna da T yazmamız gerekiyor. Son olarak. She has white socks. Onun yine has dediği için sahip. O beyaz çoraplara sahip. Veya beyaz çorapları var diye çevirebiliriz. O zaman bu durumda bu da true. Yani ne yazmam gerekiyor? T. Evet. Devam ediyoruz. Bir dinleme alıştırması daha. Listen and color. Ne yapmam gerekiyor? Dinleyip boyamam gerekiyor. Hemen dinletiyorum.
4. Listen and color.
I have a green skirt and a red t-shirt. My socks are purple and my shoes are brown.
Hi, my trousers are blue, my hat is green, and my shirt is orange. My shoes, they are black.
Evet. Şimdi dinlememiz bitti. Siz bunu geri alıp bir kere daha dinleyebilirsiniz eğer bir dinleme sizin için yeterli olmuyorsa çocuklar. Ki genelde biz derslerde iki defa dinliyorduk. Yani iki kere dinlemeniz iyi olacaktır. Şimdi cevaplandırırken de dinleyerek birlikte bakalım.
I have a green skirt
I have a green skirt. Skirt. Etek olduğu için ve green dediği için hangi renge boyuyoruz? Yeşil.
and a red t-shirt.
And a red t-shirt. Red kırmızı. O yüzden tişörtü kırmızıya boyuyoruz.
My socks are purple and my
My socks are purple. Benim çoraplarım mor.
shoes are brown.
My shoes are brown. Brown kahverengi. Kahverengiye boyuyoruz.
Hi, my trousers are blue.
My trousers. Benim pantolonum blue, mavi.
My hat is green.
My hat is green. Benim şapkam yeşil.
And my shirt is orange.
My shirt is orange, yani turuncu.
My shoes? They are black.
Ayakkabılarım siyah. Evet, bu şekilde. Devam edelim. Yine bir dinleme alıştırması var. Bunu dinlemeden birlikte de yapabiliriz. Resme bakıyoruz ve söylüyoruz. It's winter. It's cold and snowy. Evet, cold, soğuk ve karlı. It's spring. It's warm and cloudy. Warm, ılık. Yani çok sıcak değil ama yine sıcak bir hava. Cloudy, bulutlu. It's summer. It's hot and sunny. Evet. Hot, sıcak. Sunny, güneşli. Autumn. It's cool and rainy. Cool, serin. Rainy, yağmurlu. Evet, gördüğünüz üzere burada da yağmurlu. Devam ediyoruz. Şimdi birbirimize soru sorma ve cevaplama bölümü. Hemen bir bakalım. Zaten bu ünitede daha önce de size gönderdiğim yazılardan hatırlarsınız. Hava durumunu sormak için iki tane soru kullanıyorduk. Burada birincisi verilmiş. What is the weather like? Bakın şu soru, şuraya bir soru işareti koyun. Direkt zaten hava nasıl diye sormuş oluyorsunuz. What is the weather like? Ama siz buraya işte bir mevsim eklemek istiyorsanız in, mevsimden önce in yazıyorsunuz, daha sonra mevsimi yazıyorsunuz. Bu şekilde sorabilirsiniz. Bu soruyu bir şehir ekleyerek de sorabilirsiniz. Yani buraya mevsim yazmadan ama bir şehir yazarak da sorabilirsiniz. Nasıl yani? What is the weather like in Mardin? What is the weather like in Sinop? What is the weather like in Istanbul? Diğer ikinci soru bahsettiğim burada yazmayan how is the weather sorusu. O soruda yine hava durumunu soruyor. Evet, şimdi bu soruya bakarsak yazın hava nasıl? It's sunny and hot. Şimdi bu soruyu siz kendiniz de sormayı deneyebilirsiniz. What's the weather like in winter? What's the weather like in autumn?
What's the weather like in spring şeklinde sorarak ve cevaplandırarak konuyu tekrar etmiş olursunuz. Yine bir dinleme alıştırması var. Şimdi bunu doğru mu yanlış mı olduğunu yapabilmemiz için kesinlikle dinlememiz gerekiyor. Hazırsanız başlayalım.
Page 111. 6. Listen and write true or false.
Picture 1. It is summer. It is sunny and hot. The trees are green. Picture 2. It is winter. It is very cold and it is snowy. There is snow everywhere. Picture 3. It is autumn. It is rainy and cloudy. Picture 4. It is spring. There are flowers everywhere. It is warm and nice.
Evet çocuklar, siz yine bu dinlemeyi yaparken biraz geri alıp iki defa dinleyerek kendiniz bir yapın. Daha sonra şimdi kalacağımız yerden devam edin ve doğrularınıza bakın. Doğrularınıza ve yanlışlarınıza bakın.
Write true or false.
Evet.
Picture 1. It is summer. It is sunny and hot.
It is summer. It's sunny and hot. Evet, yazın diyor birinci resim ve sıcak ve güneşli diyor. Olabilir. Devamına bakalım.
The trees are green.
Evet, the trees. Tree ağaç, ağaçlar yeşil. Evet, biz buna true, T yazabiliriz. Doğru.
Picture 2. It is winter. It is very cold and it is snowy.
It's winter dedi, kış dedi. It's very cold, çok soğuk ve şu kelimeyi söyleyerek zaten bitirdi aslında. Snowy. Snowy karlı demekti. O yüzden yanlış.
There is snow everywhere.
Her yerde kar var.
Picture 3. It is autumn. It is rainy and cloudy.
Evet, it's autumn, sonbahar. It is rainy and cloudy dedi. Rainy yağmurluydu. Cloudy bulutlu. O yüzden bu da yanlış oldu. Yani true, false, false. Son resme bakalım.
Picture 4. It is spring. There are flowers everywhere. It is warm and nice.
Evet. It's spring dedi. It's flowers everywhere. Evet, her yerde çiçek var dedi. Nice, hoş dedi. Şöyle tekrar edeyim.
It's spring. There are flowers everywhere. It is warm and nice.
Evet, her yerde çiçek var. Ilık ve güzel dedi. Devam edelim. Match A with B and say. Evet, match alıştırmaları eşleştirme alıştırmaları oluyor. Yani mesela bir tane örnek vermiş. It is sunny, güneşli. Put on your t-shirt. Tişörtünü giy. Evet, bir önceki ünitede biz emir cümlelerini öğrenmiştik. Emir cümleleri böyle direkt fiille başlıyordu. Bir şeyi yap derken. Orada nasıl mesela cümlelerimiz vardı? Bir önceki üniteden hatırlatacak olursam. İşte shake the bottle, şişeyi çalkala. İşte cut the paper, kağıdı kes gibi örneklerimiz vardı. Burada da bakın tişörtünü giy. Direkt bir aslında emir cümlesi. Evet, yine bakıyoruz birlikte. Şuraya önce bir bakalım neler var. Daha sonra eşleştirmeyi rahatça yapabiliriz. Wear'da wear, daha doğrusu okuması bu şekilde okumalıyız. Wear and put on giymek demek. Take de almak demek. Zaten burada da hava durumunu göstermiş, bize yardımcı olmuş. Bakalım. It's sunny. Şimdi hava güneşli. O zaman ona ne diyebiliriz? Neyi önerebiliriz? Put on your t-shirt. Zaten yukarıda da yapılmıştı. It's cloudy. It's snowy. It's rainy. Şimdi hava bulutluysa yani söyleyeceğimiz şey birçok şey olabilir ama daha belirgin olanları önce yapabilirsiniz bu bölümde. It's snowy. Karlı. Bu durumda wear your gloves. Eldivenlerini giy diyebiliriz. Evet. B yazıyoruz buna. It's rainy. Yağmurlu. Take your umbrella. Şemsiyeni al. D. D yazıyoruz buna.
It's cloudy. Cloudy, bulutlu ya da ceketini, wear your jacket. Ceketini giy, buraya işaretledik. Yine soru sor ve cevapla bölümü var. Seasons, season, mevsim, seasons, mevsimler. Weather conditions, hava durumları. Bilmediğimiz var mı? Bakıyoruz, hepsini gördük. Evet. What season is it? Yani hangi mevsim diye sorabiliriz. What season is it? Öncelikle it's warm diyerek daha sonra mevsimi sormuş. Burada da mevsimi söylemiş. Mevsimde hava durumu nasıl diyerek devam etmiş. Bir tane biz yapalım. It's cold. It's cold. What season is it? It's winter. What is the weather like in winter? Bu şekilde hem sorup hem cevaplayarak alıştırma yapabilirsiniz. Evet, burada da bir dinleme alıştırması var yine. Hemen bunu da bir dinleyelim. Dinlemeden önce şuradaki kelimelere bir bakalım. Coat, görüyorsunuz hani kaban, mont. Scarf, atkı, şal. Sunglasses, güneş gözlüğü. Dirty, kirli. Broken, bozuk ve kırık anlamlarına gelebiliyor. Big, büyük. Hazırsanız dinleyelim.
Page 112. 9. Listen and follow.
Amy, I am going out. It is raining, but my umbrella is broken. I can't use it. May I take your umbrella, please? Sure. Let me bring it. Here you are. Thank you, Amy. You're welcome. Have a nice day. Thank you. Goodbye. Bye.
Evet, biraz hızlı bir konuşma, hızlı bir diyalog. O yüzden bir iki defa dinlemenizi tavsiye ederim. Sonuçta dinleme becerilerimizi de geliştirmemiz gerekiyor. Birkaç defa bunu dinlemelisiniz. Sonuçta konuşma becerinizi de geliştirmek için öncelikle yapmanız gereken dinlemenizi geliştirmeniz lazım. Şimdi birlikte bakacağız.
12.
9. Listen and follow.
Amy, I am going out. It is rainy, but my
Amy, I'm going out. Dışarı çıkıyorum. It's rainy. Yağmurlu.
umbrella is broken.
My umbrella is broken. Benim şemsiyem kırık.
I can't use it. May I
I can't use it. Use, kullanmak. Onu kullanamam.
take your umbrella, please?
May I take your umbrella, please? Şemsiyeni alabilir miyim lütfen?
Sure. Let me bring it.
Sure. Elbette. Getireyim. Let me bring it. Getireyim.
Here you are. Thank
Evet, birine bir şey verirken buyur anlamında here you are diyerek verdi.
you, Amy. You're welcome.
Evet, thank you. Teşekkür ederim. You're welcome. Rica ederim.
Have a nice day. Thank you. Goodbye.
Have a nice day. İyi günler diyerek, goodbye diyerek vedalaştılar. Evet, güzel bir konuşmaydı. Birkaç defa dinleyin ve anlamaya çalışın. Evet, diğer bir dinleme alıştırmasıyla devam ediyoruz. Yine bunu da bir iki defa dinleyin. Başlayalım.
10. Listen and fill in the blanks.
It's cold and snowy in Ankara in winter. Put on your gloves and coat.
It's hot and sunny in London today. I need my hat.
Evet, şimdi birlikte bakalım.
In the blanks.
It's cold and snowy in Ankara in winter.
It's cold, soğuk, and snowy, karlı, in Ankara in winter. Hem şehri vermiş Ankara'da hem de kışın diyerek mevsimi vermiş. Devam edelim.
Put on your gloves and coat.
Evet, giy diyor. Neyi giy? Put on your gloves, eldivenlerini, and coat, montunu, kabanını giy diyor.
It's hot and sunny in London today.
It's hot, sıcak, and sunny, güneşli. Londra'da, sonuna da bugün diyerek bugün Londra'da hava sıcak ve güneşli. Devam edelim.
I need my hat.
Hat dedi, şapka. Şapkama ihtiyacım var. Çok çok önemli bir kelime. Need, ihtiyacı olmak. Bunları da not alalım bu şekilde. Evet, bir şarkımız var ama şimdi bunu dinlemeyeceğiz. Sınıfta olsak eminim çok eğlenirdik.
Evet, burada bir oyun var. Bunu da oynayabilirsiniz. Kardeşleriniz varsa belki onlarla yapabilirsiniz. Çiziyorsunuz ve tahmin etmesini sağlıyorsunuz. İşte o da soruyor. Is it cloudy? Hani soru haline getiriyor. It is cloudy. Soru haline getiriyor. Is'i başa alıyor. Is it cloudy? Bulutlu mu? Is it rainy? Yağmurlu mu? Evet. Evet ya da hayır diyerek bunun tahminine cevap vermiş oluyor. Burada da bir proje, project time, project zamanı bölümü var. Burada da şey yapmanızı istiyor A bölümünde. Bir mevsim tablosu yapıp hangi kıyafetleri bu hangi mevsimlerde giyebileceğimize göre sınıflandırmamızı istiyor. Classify. Bu bölümde de yine mevsimlere göre kıyafetlerle kuklalar yapmamızı istiyor ve onları arkadaşlarımıza anlatmamızı istiyor. Evet çocuklar, bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Görüşmek üzere.